Bin kere vursan da ölmem, ölmem. Son bir sözü varsa hayatın kullarına asla deme asla dönmem, dönmem.
Tükürdüm üstlerine, bağlanamam birine. Artık yaşlarımın yerine kanlar oturdu gözlerime. Güvenirim bir tek gölgelere, arkamdayken bile ışıklar kaybolmuşken. Lan ayık ol düşkün, üzerime 14 bağlanmışken. E ne yapalım, işler güçler, ucuz fiş sahte gülüşler. Ayarsız bizdeki güçler, sayarsınız yıldızları fişler. Sabah manitalar, gece polisler, kovalar ikisi de yormayı ister. Çıkar makinalar, hani hazırlar, çok ciddisiniz siz ve cicişler.
Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. Bin kere vursan da ölmem, ölmem. Son bir sözü varsa hayatın kullarına asla deme asla dönmem, dönmem.
Yapamayacaksan vazgeç, varsa cesaret saldır. Celo Hatice bro aga savage. Özenle delilir vardır, bir günde delirir akıllı gelene. Vallahi yaz yazdır, Allah yukarıda kalmadı ihsan. Her gün çekerek gücendi sabır. Tükürdüm üstlerine, bağlanamam birine. Artık yaşlarımın yerine kanlar oturdu gözlerime. Güvenirim bir tek gölgelere, arkamdayken bile ışıklar kaybolmuşken. Lan ayık ol düşkün, üzerime 14 bağlanmışken.
Av başladı. Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. Bin kere vursan da ölmem, ölmem.